Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Clash of Clans'ta bugün arkadaşlar sesim gelmesi özür dilerim çünkü sesim yaklaşınca geliyor. Ve şu an Clash of Clans'ta ne yapıyoruz? Ee, hesabımı size gösteriyorum ne yapmışım diye. Çok da merak şey yok da beş seviye, bunu altı seviye yapacağım zaten. Bunu dokuz seviye yaptım. Bunu on seviye zaten. Bunu on bir yapabilirim zaten. Bu zaten yedi seviyeye çıkıyor. Ee, Klan Kalesi iki seviye. Sonra başka. Bunlar dört seviye zaten. Bak şurada Türkiye bayrağı var arkadaşlar. Onu aldım. yüz bin altın verdim, aldım arkadaşlar. Burada da Büyücü Kulesi var. Büyücü Kulesi aldım. Burada devi iki seviye yapıyorum arkadaşlar zaten. Kardeşim gidiyor galiba.
Geleceğim sonra.
Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. TikTok'tan beni takip etmeyi unutmayın. Enes Kaan Official arkadaşlar. Enes Kaan resmi yani. Yağmur e, kardeşimle takip edebilirsiniz. Yağmur Barbie T V ve Yağmur Barbie T V iki TikTok hesaplarında ve Nonolive hesabımdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Canlı yayınlarıma falan girebilirsiniz. Enes Kaan yazıp çıkabilir arkadaşlar. Ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'dan da zaten takip edebiliyorsunuz. Enes Kaan kanalıma, Enes Kaan kanalıma, Enes Kaan Oyunda kanalıma, Yağmur Barbie T V kanalına falan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok prim yaptım. <laughs> Özür dilerim. Kardeşim geldi. Ne oldu?
Geldim. Geldim.
altı yüz kupaydım arkadaşlar ama bayağı oynamayınca düşmüş çünkü saldırmışlar. Burada gösterebilirim size.
Kulübün de var. Kulübünü de göster.
Klanımı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Klanıma Klana basayım mı? Klanımız böyle arkadaşlar. I D burada Enes Kaan Y T
Girmek isteyenler buradan girebilir.
sıfır kupadan. Şöyle arkadaşlar gemilerimizi açtık biz, gemiyi açtık.
Öbür taraf.
Buraya da geliyor arkadaşlar zaten böyle belli oluyor. Burası üç seviye.
Bunun paraları bunun paraları değişik arkadaşlar. Paralarına dikkatli olun. Kare.
<laughs> Kare evet. Burada altı yüz kupa yaptım. yedi yüze çıkacak bu zaten. Bunu yükselttim. Böyle bir şey var. Burada şeyi açtım arkadaşlar. Şimdi şunları çıkarayım. Bakın bunları açtım ben. Barbar ve okçuyu e, iki seviye yaptım. Bu dev zaten iki seviye değil ama normal bir seviye gözüküyor. Ve şey aldık. Beta milyonu aldık. Bir seviye bu da. Bunu da yükselteceğiz arkadaşlar zaten.
Ee, şunları ben hazır orada bırakayım da bari. Şöyle şöyle. Tamamdır. Şöyle geleyim ben. Savaşacağız sizinle arkadaşlar zaten. Şey bitmiş ya daha galiba bitmiş değil mi? İksir şeyi bitmiş. yüz otuz beş olmuş, yüz otuz yedi olacakmış. Şuradan klanımızdan alalım. Tamam, altınımızı alalım. Şimdi depo yükseltecekler arkadaşlar. Biz biraz daha yükseltelim. dört seviye. Şunu beş seviye, şey altı seviye yapsak mı bilmiyorum. on iki bin altın alıyor. Bunu altı bin alıyor. En iyisi bu alalım. Tamamdır. iki saat bekleyecek arkadaşlar bu. Şu an biz şeye girelim, savaşa girelim. Tek oyuncuya girebiliriz. Ar-, e, alıştım. Alıştırmadı, iki tane var. yüz elli al-, elmasımız, şey, e, altınımızı verdik.
Arkadaşlar istediğiniz bir video varsa eğer yorumlara yazın.
Yorumlar kapalı ama.
Hmm, başka bir yorumlara yaz. Yazın mesela abimin yani Enes Kaan YouTube hesabına yazın.
Olabilir aslında. Dur bakayım şöyle. Dın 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 dın. Abi niye hep böyle kapatmışlar ortalığı ya? Yine de alalım, ne yapalım? Hepsi öyle.
Evet, bir de varmış. Bunlar çok güzel oynuyorlar.
Şuradan da alalım. Bitmiş <laughs> arkadaşlar.
Nasıl? Bitirmedin ki, onların da var.
Hayır hayır. Aa, var mıymış?
Herhalde şey üstüne bastım.
Görmedim ben. Şu klanı yıkalım arkadaşlar. Klanı yıkalım.
Muhteşem.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
iki dakika on üç saniye.
Enes Kaan oyunda kanalıma zaten iki Mart'tan beri oyun videolar gelmiyor. iki Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. altı aydır video gelmiyor şu an. Eylül'ün on sekizindeyiz. Cumartesi okullar tatil. Arkadaşlar L G S'ye geçeceğim. Yani sınava girmeye çalışacağım.
Geçiyorsun daha hala.
dokuz, dokuza geçeceğim arkadaşlar. Şu an sekizinci sınıftayım zaten. dokuza geçeceğim.
sekizinci sınıfta, sekizinci sınıfta da L G S başlıyor.
dokuzuncu sınıfa geçiş yani. Liseye geçiş sınavı yani. L G S öyle demekmiş.
Hmm.
Evet.
Bir adamımız kaldı zaten, o da öldü. Kaç? yetmiş beş tane puan aldık zaten.
Dım dırarım dırarım.
Hasarımız.
Ama çok süperdi.
Ama yüz tane adamımız çöp oldu arkadaşlar.
Boş harcadım.
Ama adamlar iyi korumuş. Bak. Oo, gördün mü? seksen bin tane daha geldi.
Ama yani adamların başına geldi. Aa, dükkandan bir şey geldi.
Tam bekle be. Aga be. doksan beş tane olacaktı. Yeterli alan yokmuş. Bakalım şöyle. Engel küreği varmış. İnşaatçı iksiri varmış ama para ki. YouTuber'lar para kazanıyor diyorlar bir de. Hadi bakalım. Yine mi saldırı yapsak ya? Evet.